İnsanın içi ateşe hakimdir. İnsanın içi ruhu ruhu. Dışını ateş yakar. Dikkat et, lakırdıya dikkat et. Bu laf sırların sırrı gizlidir bu lakırdıda. Ateşin kudreti içinde su olan tahta destinin dışındadır. İnsanın sırrı ateşten de üstündür. O halde içini yükseltmeye bak. Yükseltti mi git fırına gir, hamama gir, korkma bir şey olmaz. Halbuki sen derinin üzerinde deriye bürünmüşsün. Ateş yalnız senin deriyi yer. Donmuş suyun güneşten haberi yoktur. Güneşten haberi oldu mu su çözülür kendi kendine. Senin içindeki Nuru Resulullah'tan haberin olsa hiç seyyah kalmaz vücudunda. Ama nerede? Sen Resulullah'ı Medine'de zannediyorsun. Resulullah'ın nuru bütün kainata dağılmış. Senin içinde. Kibir insandaki deriden ibaret, deriden gelir. İçten haberi olmamaktan. Taşlar vardır bilirsiniz. Taş taş. Taş taşlıktan geçmedikten sonra, fani olmadıktan sonra yüzüğe taş olmaz, yakut olmaz, elmas olmaz, bilmem ne olmaz. Eğri olma. Eğri merdivenin gölgesi de eğridir. Eğrinin doğrusu, doğrunun eğrisi yine eğridir o. Odun gibi dümdüz olur. Ayna var, ayna. Aynanın sureti yoktur. İki aynayı birbiri karşısına getir, birbirini göstermez aynalar. Aynanın sureti yok. Bakarsın birbirini göstermez. Ama ayna ile suret arasında bir birlik vardır. Bunu anlatmak uzundur. Aklı olana bir işaret kafidir. Arap'ı göster aynayı Arap gösterir, padişaha göster, padişah gösterir. Ne gösterirsen ayna sapına kadar doğrudur da ondan sureti yoktur. Sen de sapına kadar doğru ol, suretin olmaz. Duvarı del geç ondan sonra. Hiç kimse görmez.
Firavun ne dedi? Ben Allah'ım dedi. Alçaldı. Mansur ben Allah'ım dedi, yükseldi. Benim demek. Enel hak dedi. Benim, ben Allah'ım dedi. Benim demek. Hakikat de odur dedik. Bu bir şeyin bir şeye sızması gibidir. Bir iki varlık gördü, biri tek varlık. Arada fark. Firavun iki varlık gördü. Allah var, ben de yer Allah'ıyım dedi. Ötekisi bir tek Allah vardır, benim dedi. Benim içimdeki. Biri kurtuldu, yükseldi, biri alçaldı. Onun için Cenab-ı Peygamber'in bir hadisi var. Diyor ki rükû ve sucud. Rükû yapıyoruz ya. Namazda bir de secdeye varıyoruz. Bu varlık halkasını Allah kapısına vurmaktır diyor böyle. Kapıda halka var. Allah'ın kapısında haşa, bu da kapıdaki halka. Rükû ve sucud tak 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 kapıyı çalmaktır diyor. Bu halkayı çalana muhakkak diyor. Ruhumu yedi kudretinde tutan Allah'ıma kasem ederim ki ona devlet yetişir diyor. Ah hadisi peygamberi. Ben demiyorum. Onun için Kur'an'da yine bir ayet var bu ayetin altında. Adalette binlerce lütuf gizlidir. Kısasta sizin için hayat vardır diyor ayet-i kerime. Ne demek bu? Bir katilin hayatı hususiyetinde kısası hoş görmeyen. Mesela bir adam bir adamı öldürdü. Efendim bunu da öldüreceğiz diyor. Canım öldürmeyelim bunu. O yalnız <clears throat> katilin hayatına bakıyor da o merhameti duyuyor. Yahut siyaset korkusuyla öyle bir iş yapmaktan çekinecek olan yüz binlerce masumun hayatına bakmaz. Öyle insanlar vardır ki üç defa, dört defa kaynatıp baksan kendisinde bir hile bulamaz. Kaynat istediğin kadar. Hile bulamaz. Aha böyle adam lazım. Mevlana diyor bir mesnevisinde ki bir çarık vardır insanda, bir de post. Post. Çarığın diyor sen meniden husule geldin odur diyor. Kanında post diyor. Aha bu iki pislikten yetiştin. Ötekilerin hepsi Allah'ın ihsanı diyor. Seni tertemiz giydirdi, içirdi de oturttu diyor, kendine gel. Güneş varken yıldız görünmez bilirler beyler.
Kendi benliğin varken avlara curası varsa insanın, dünyaya bağlı varsa bu lakırdadan bir şey anlamaz. Bak şimdi yıldız görünmez. Bedeni insanın zayıflar. Ruhu zayıflamaz. Gemi zayıflar. Ruh zayıflamaz. Rız, rızkı taksim eden Cenab-ı Allah'tır. Şikayet edersen küfürdür. Bana göster dünyada bir insan ki kanaattan ölmüştür. Kanaattan hiç kimse ölmemiştir. Hırs ile de padişah olanı göster bana. Yok. Ten midesine yapışırsan ten midesi seni samanlığa çeker. Gönül midesi de reyhan bahçesine götürür insanı. Bilirsiniz bir kurban keseriz. Ot ve arpa yiyenden kurban olur, et yiyenden olmaz olur. Allah nuruyla gıdalanan da Kur'an olur. Kurban olur. Bu rahmetler insanın her an namaz kılanın içine yağmakta. Göyden yağmurdan başka bir şey yağmaz bilirsin. Yağmur suyu her yeri yeşertir, türlü renklere boyar. Değil mi? Rahmet Allah'ın rahmeti. E peki. Fakat oluktan su geçerse komşular birbirini öldürür be. Senin suyunu aldım, benim suyum. Rezalete bakın. Havadan rahmet iner, her tarafı ıslatır, saksılarını, tarlalarını, sarnıçlarını her yere doldurur. Rahmettir o, Allah verir. Senin oluğundan akarken su geliyor, höt benim oluğumu kestin diye millet birbirine kavga eder. O halde Cenab-ı Allah rızık taksimini kullara verseydi hep birbirimizi yerdik. Ha ortada iş. İyi yerden alıp da söz söylersen yağmur suyu gibidir. Ha benim dediğim gibi. Diğerlerinden alırsan oluk gibidir. Milleti birbirine sokar. Falancı böyle dedi, falancı böyle dedi. Abdestin farzı suyuydu. Yok şurası şöyle yıkanmadı birbirine. Oluk suyundan gibi onların suyu.